Günaydın. Şu anda trendeyim. Lugano'ya gidiyorum. Bir koşturmaca halinde istasyona geldim. Milano Centrale'ye. O zaman iyi seyirler.
Lugano. Trenden inip istasyondan şehir merkezine doğru aşağı indiğimizde bizi ilk karşılayan San Lorenzo Katedrali oldu. Şimdiki katedralin olduğu yerde Romanesk stilde zıt yöne bakan bir kilisenin en azından 818'den beri var olduğu biliniyor. Madonna delle Grazie Şapeli, veba salgınının bitmesi için bir adak ve şükran anıtı olarak inşa edildi. Kubbedeki fresk ise Meryem'in göğe yükselişini konu alır. Duomo'dan çıkıp Lugano gezimize devam ediyoruz.
Bilmez misin o şarkıyı? İkimizin resmini de çıkarsınlar yan yana.
Söylemeyi unuttum. Annem de bu gezide benimle beraber. Bundan sonraki iki videoda daha kendisini göreceksiniz. <laughs> 1633 yılında inşa edilmeye başlanan kilisenin neobarok stildeki cephesi 1918'de tamamlandı. 1608'de Lugano'ya gelen Somaki pederlerinin inşa ettiği kilise bir kolejle bağlantılıydı. O yüzden kilisedeki pek çok dekoratif detay çocukları koruyan, kollayan, kötülükten uzaklaştıran melekler içerir. Bu esnada İtalya'da Paskalya tatili olduğu için her yer kalabalık ve şenlikli. Lugano göl kenarında çocuklar için bir oyun alanı kurulmuş. Yerel ürünler satan çadırlar cadde üzerine dizilmiş. Lugano İsviçre sınırları içerisinde olmasına rağmen İtalya'da Paskalya tatili olduğundan bahsettim, fark ettiniz mi? Çünkü burada İsviçre'de gibi hissetmiyorsunuz. Sokakta, kafede, her yerde İtalyanca konuşuluyor ve bütün tabelalar İtalyanca. Milano'dan trenle bir saat uzaklıktayız ve tabelaların rengi ve telefonlara gelen mesaj dışında başka bir ülkede olduğumuzun hiçbir işareti yok. 1840'larda Giacomo ve Filippo Ciani kardeşlerin yaptırdığı Parco Ciani'deyiz. 1912 yılında Lugano Belediyesi parkı devralmış.
Santa Maria degli Angeli Kilisesi, Leonardo da Vinci'nin öğrencisi Bernardino Luini'nin ünlü Tutku ve Çarmıha Gerilme tablosuyla tanınır. Kilisede nefin sol duvarında Luini'nin İsa'nın Son Akşam Yemeği tablosu da bulunur. Kiliseyi gördükten sonra Lugano'nun muhteşem dağ manzarasını görmek için yavaş yavaş yukarı çıkmaya başlıyoruz. Belli ki burada eskiden bir füniküler varmış ama şu an aktifmiş gibi görünmüyor. Hava durumunda yağmur gösteriyordu ama neyse ki meteoroloji haksız çıktı. Gökyüzü masmavi, göl masmavi. Monte Bre'ye varmak için iki ayrı füniküler kullanıyoruz. İkinci füniküler yolculuğumuz 10 dakika sürdü. Sanırım şimdiye kadar hiçbir füniküler yolculuğum 10 dakika sürmemişti. Ama bu yolculuğun sonunda karşımıza çıkan manzara buna değiyor. Acıktığımız için dağda bir restoranda bir şeyler yemeye karar verdik. Ama oturduğumuz masadaki gölge kaçtı, sipariş uzun süre gelmedi ve bana gelen penne arrabbiata zehir gibi acıydı.
Güneşin dışında beni üzen bir şey olmadı yani. Birazcık sen güneşte kaldın, ona üzüldüm. Dur. Şu kremi de sür kendine.
O önümdeki zehir gibi makarna <laughs> olmasaydı daha mutlu olacaktım.
Ben hemen anladım, dedim makarna çok acı. <laughs> İki tane aldım, ağzım zehir. Dedim bunu nasıl yiyor bu?
Gönül isterdi ki Monte Bre'de saatlerce kalalım ama aşağıda hala görmediğimiz yerler var. San Rocco Kilisesi 1528'de aynı yerde bulunan başka bir kilisenin kalıntıları üzerine inşa edilmiş. O yıllarda bölgeyi kasıp kavuran vebaya karşı bir adak olarak da düşünülen kilise muhtemelen hastane işlevi de görmüştü ve inşa süreci sıkça bölünmüştü. Kilisenin adının adandığı San Rocco'nun vebaya karşı koruyucu, şifa verici aziz olduğu düşünülüyordu.
Dağdan döndükten sonra şehir merkezine geri döndük ve bir yerde bir ara sokaklara girmek istedik çünkü gerçekten çok güneş ve çok sıcaktık. Bir yerde kahve içtik, çekmeyi unuttum. Şimdi burada deliler gibi rüzgar esiyor. Biraz iyi oldu, biraz serinledik yani. Birazdan kalkacağız.
Lugano'da para birimi olarak İsviçre frangı kullanılıyor. O da bugün yaklaşık 1 euroya denk ama bizim gibi eğer bir günlüğüne geldiyseniz ve frank almak istemiyorsanız kağıt para olarak euro da kabul ediyorlar. Ama para üstünü frank olarak veriyorlar. Şehrin Milano'ya göre daha pahalı olduğunu söyleyebilirim. Bilinmeyen şehirde dondurma yeme ritüelimi gerçekleştirmek için bir çikolatacı dondurmacıya giriyoruz. Gün bitiyor. Biz bu şehirden gidiyoruz. Bir sonraki videoda başka bir şehirde olacağız. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir ve beğenir, yorumlarınızı aşağı yazarsınız. Bir de abone olsanız keşke. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.